Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağımın Lezzetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece evde olan malzemelerle bir yemek paylaşacağım. Hadi tarife geçelim. dört adet patlıcanlarımızı şeritler halinde soyduğumuz patlıcanlarımızı küp küp şeklinde doğrayalım. Bu yemek Bu yemeğin amacı zaten evde olan malzemelerimizle yemek tarifleri çıkartmak. Hem değişiklik olsun hem de evdeki tek iki üç tane kalmış sebzelerimizi kullanmak. Hem de tadı mükemmel oluyor. Gerçekten tadını çok sevdi bizimkiler ve sürekli yapmamı istediler. Küp küp doğradığımız patlıcanlarımızı bir kaba alalım. Patateslerimizi de alalım. Patateslerimizi de küp küp doğrayalım. Ben üç adet patates kullandım. Siz gene evde olan ne kadar patatesiniz varsa ya da ailenize göre ayarlayabilirsiniz tabii ki. Ben bu şekilde üç tane kullandım. Eğer patlıcandan pek haz etmiyorsanız patatesini çok fazla, patatesini daha fazla koyabilirsiniz. Patlıcandan daha fazla koyabilirsiniz. Tabii bu size kalmış. Ben dört beş adet yeşil biber de kullandım. Hem lezzet açısından hem renk vermesi açısından çok yakışıyor. Hepsini doğradığım bütün malzemelerimi bir kabın içerisine alalım. Ben üç adet domates kullandım. Gene dediğim gibi siz evde olan domatesle ya da ne kadar kullanmak istiyorsanız o kadar kullanabilirsiniz. Ben bu tarifimi de bu şekilde yaptım. Domatesini daha çok koyabilirsiniz eğer sulu yemek seviyorsanız. iki adet küçük boy soğan kullandım ben. Eğer soğan yemiyorsanız tabii ki kullanmayabilirsiniz. Ya da rendeleyebilirsiniz. Dişe gelmesini sevmiyorsanız bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tenceremize yağ aldıktan sonra küp küp doğradığımız patlıcanlarımızı yağın içerisine atalım. Güzelce kızartalım. Arada bir de karıştıralım. İyice pembeleşen patlıcanlarımızı bir tepsiye alalım.
Ondan sonra da patateslerimizi kızartalım. En son biberlerimizi kızartacağız. Önce patateslerimizi kızartalım. Zaten pembeleşmesi yeter bu durumda. Öyle arada karıştırırsanız iyi olur. Bu şekilde pembeleşmesi yeterli bizim için. Zaten fırında da pişeceği için bu kadarı yeterli. Bir tabak kıyma. Ben tabakla ölçtüm. Gramını bilmiyorum. Yani beş yüz gram, iki yüz elli gram, beş yüz gram civarı vardır. Gramını bilmiyorum ama ben tabakla ölçtüm. Elimde bu vardı. Bunu kızarttım. Kıymalarımızı biraz yağda çevirdikten sonra, yani böyle pişmeye yakın, soğanlarımızı da ekleyelim içine ki soğanlarımız diri kalmasın. beş dakikada soğanlarla beraber pişirdikten sonra ocaktan alalım. Patlıcan ve patatesimizi fırın kabımıza alalım. Üzerine kıymayı yavaş yavaş ekleyelim. Burada bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiber kullandım. Siz yediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Dilediğiniz baharatları hepsini karıştırıp harmanladıktan sonra tepsiye yayalım. Üzerine pişirdiğimiz domates ve biberlerimizi ekleyelim. Ben domatesle biberi bir pişirmiştim. Orayı çekmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın. Ama siz domatesle biberi bir pişirirseniz iyi olur. Üzerine yaydıktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ve biraz suya karıştırıp üzerine dökelim. Salçalı sos yapalım. beş dakika fırında pişirdikten sonra yemeğimiz hazır. Bu şekilde videomu buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.